Ne kadar güzel oluyor sumak. Toprak ne kadar seviyor sumağı.
İlacı yok.
İlacı yok. Hiçbir masrafı yok.
Hastalığı yok.
Hastalığı yok.
Su istemez.
O su istemez. Gerçek organik.
Kendi kendine çoğalıyor.
Kendi kendine, kendi kendine suyunu alıyor. Organik. Çok kullanımlı. Yani bütün limon olmadıktan, limondan önce insanlar hep bunu kullanıyormuş.
Evet.
Şeyde. İnsanlar hep bunu kullanıyormuş çünkü bu şeker hastalığına, bütün birçok şeye de ilaç, deva. Yani gerçek bir ilaç. Ha işte kilosu hemen hemen 15-20 lira. Ha maşallah. Ha işte bir kilo var bir tanesi. Ha buyur bak. Ha o kadar ki verimli. Ha üretmek bu bölgede oluyor ve ne kadar da olsa 100 bin ton da olsa satılıyor. Yani piyasası da çok.
Öyle elde kalma şeyi yok.
Şeyi yok, elde kalma yok, bozulma yok. Bütün Arap ülkelerine, bütün şeye dağılıyor. Yani dünyaya dağılıyor. O kadar ki gerçek organik.
Evet, bu da Mırgan'ın sumakıdır. Koronaya şifalıdır.
Evet, sumaklar olmuş. Sumak hasat zamanı.
Evet.
Bunlar sanki biraz salkımları zayıf mı olmuş?
Zayıf olmuş, evet.
Normalde bunların dop dolu.
Bence kölgeden, gevizin altında yetişmiyor yani.
He, olabilir.
Evet. Yani bu geviz bırakmıyor. Az bak şu şekil buraya gelen yerde gevizin ne kadar kölgesi varsa o kadar onu ifade ediyor.
Doğru. Bak bu yemyeşil. Yukarı biraz olmuş.
Evet.
Şu cevizin gölgesinin dışındaki olana bakalım.
Şu daha kalın.
Bu daha güzel.
Bu salkımı böyle şeyden dalından kopartıyorsun.
Evet.
Sonra kurutuyorsunuz değil mi bunları?
Kuru diyorsun, ondan sonra makineye veriyorsun. Şeyden çekiyorsun.
Ufalanıyor sonra.
Ufalanıyor.
Evet.